Yok yok, çok şıksınız, olur mu öyle
Çok şıksınız.
Gerçekten.
şey?
Çok şıksınız.
Çek çek.
Sağ olun. Fazla doğal oldu. Çok teşekkür ederim ya. Yakaladınız valla. Her şey yolunda mı? İyi misiniz?
Döndünüz mü efendim? Yurt dışındaydınız ha.
Ya bizim oğlumuz işte Boston'da okuyor biliyorsunuz. Ondan sonra ona gidip geliyoruz. Biraz Türkiye, biraz Amerika. Öyle. Daha çok seyahat. Öyle. Sizler iyisiniz.
İyiyiz
İyiyiz Allah'a şükür.
Çok
teşekkür ederiz.
İyi gördük sizi.
teşekkür ediyorum. İyi günler.
Amerika'da nasıl gidiyor yaşantı, onu soralım. Keyifli mi, neler yapıyorsunuz? Biraz anlatın isterseniz.
Ya yok, ben İstanbul'da olan bağımı koparmadım ama oğlumuz orada okuduğu için arada gidip geliyoruz. Dolayısıyla yine benim vatanım, merkezim, üssüm tabii ki Türkiye ve İstanbul ama sık sık seyahatlerimiz oluyor oğlandan ötürü.
Ekranda sizi görecek miyiz efendim tekrardan?
Heh, kritik soru. <chuckles> Ekranda şu dönem özellikle olmak istemedim ama dönersem yine BBO yapımla nitelikli bir programa imza atmak istiyorum. Birlikte Fikir Tiyatrosu'nda bulunuyoruz. Henüz net bir şey yok ama bakacağız.
Şu anki ekran yüzlerini nasıl buluyorsunuz?
Bakacağız.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok başarılı olanlar var. Nevşin Mengü'yü çok beğeniyorum. Özlem Gürses'i çok yürekli buluyorum. Şirin Payzın'ı, Sedef Kabaş'ı. Bunlar bizim gururumuz kadınlar. Ayşenur Arslan'ı çok beğeniyorum. Şu konjonktürde muhalif dik durabilen bütün meslektaşlarımın önünde saygıyla eğiliyorum. Çok büyük iş yapıyorlar. Hepsini de hayranlıkla izliyorum.
Siz hep ekran önünde habercilik tarafında hep gördük ama böyle hani arada illaki gelmiştir bu zamana kadar oyunculuk teklifleri geldi mi ya da geliyor mu?
Ay yapmayın, yok yok. Onlar çok gençken geliyordu. Artık benim tabii ki oyunculuğa hiç sıcak bakmayacağımı piyasada bilir. Ben de 30 yıl boyunca habercilikten başka hiçbir iş yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum. Habercilik benim kesinlikle kabul etmem.
Gelse de kabul etmezsiniz herhalde değil mi oyunculuk?
Yok, gelmesin lütfen.
<laughs> Zor mu sizce de?
<chuckles> Gelmesin lütfen.
Zor mu o taraf?
Yapanlara bırakmak lazım. Bu kadar tiyatro eğitimi alanlara, oyunculuk eğitimi alanlara bırakmak lazım orayı. Dolayısıyla ben zaten kendim için hiç düşünmüyorum. Yapanların alanı o.
Yapanlar da var. Bir Defne Samyeli örneği mesela hem şarkıcılık yapıyor hem ara ara oyunculuk.
Ben kimse için negatif konuşmayayım.
Anladım.
Herkesin kendi yolculuğu. O da öyle bir belki tekamülünde öyle bir deneyime ihtiyacı vardı. Ona da saygı duyuyorum. Herkesin kendi kişisel deneyimi. Demek ki onun da öyle bir serüvene ihtiyacı vardı. Çok
Geçen yıl yine karşılaştık, bu dönemdeydi. Hani bir yalnızlığa bir kendim bir yalnız yani kalmaya ihtiyacım var demiştiniz. O süreci atlattınız mı?
<chuckles> Yalnız ya valla o Süreci şöyle, o süreci çok sevdim. O yalnızlık içerisinde en iyi dostum kendim oldum. Dolayısıyla çok mutluyum o sürecin içinde. O süreç devam ediyor ama ben yalnızlıktan keyif almayı öğrendim. Kendim yalnızlığımda bütün ve mutlu hissediyorum kendimi. Kimseye ihtiyaç duymuyorum.
Yalnızlık Allah'a mahsustur derler. İnsan her dönem belki hani yanında birini ister, arzular.
Ya olur mu? Dostlarım var, çocuğum var, eşim dostum var, ailem var.
Ha öyle mi?
O anlamda yalnız değilim ama bir hayat arkadaşına ihtiyaç duymuyorum.
Peki.
Çok teşekkürler,
Çok
Çok teşekkür
sağ
sağ olun. İyi
ederim.
olun. İyi günler,
Sağ olun.
seneler diliyoruz. Sağ olun.
çok mersi, sağ olun.
Teşekkürler.